Nereye attın enişte? Karşıya mı attın? Yukarı.
Ha beyaza.
İleridekilere.
Beyaza. Hiç oynamadı.
Saçma.
Ha.
Oynamaz zaten saçma gibi. Yakındakini at, grupmanına bak. Çok alta gitti ezerken.
Tam ortaya hedef alıyor bak.
Şey, tetiği ezerken namlu düşüyor aşağı. Tepki alıyorsun ya. Bu sefer daha iyi oldu. Ama şeyi iyi enişte. Hani bu mes mesafeden güzel açıyor.
Düz gidiyor hiç olması.
Anladın?
En azından sağa sola gitmiyor abi. Geçen biriyle konuşuyorum.
Hmm.
Telefon açtı çocuk.